Yani senin anlayacağın tam çıkacakken adam dönüp kadına bir bakıyor Mesut. Yemin ediyorum içim parçalanır lan. Ama kadın da boş değil yani. Elinde bir tane mendil var, habire burnunu çekiyor. Ağlıyor ama belli etmemeye çalışıyor. Bunlar zamanında birbirlerine sevdiklerini söyleyememişler Mesut. İkisinin de içi içini yiyor ama tek laf etmiyorlar.
Ee, sonra?
Sonra işte uyandım, annem süt yapmış Mesut. Dinlemiyor musun oğlum sen beni? Anlattım ya o kadar. Robot dedim, bücük dedim. Adam robotları çağırıyor, uzaylılara karşı savaşıyorlar, çarpışıyorlar yani. Bildiğin dünyayı kurtarıyorlar oğlum. Ama işte antenleri aç. Sonra finalde Mesut. Bunlar bir öpüşüyorlar, adam kadının ağzına bir yapışıyor. Görürsün, zannedersin zam. Ama hasretle öpüşüyorlar.
Abi sen iyi değilsin ya. Robotlu uzaylı filmi sen nasıl anlatıyorsun ya? <laughs> Bin X'arlının galaksi rehberi. Elin Amerikalısı orada dünyayı kurtarıyor. Sen burada takılmışsın French kiss'e.
Mesut'cum,
Sanki.
dünyayı sevgi kurtaracak Mesut. Azımsama lütfen.
Diyorsun. E ben gideyim o zaman.
Bir dakika, bir dakika Mesut, ne diyeceğim ya? Acaba diyorum şu Pınar'ı bir arasam mı ya? Ya çok üzerine gitmek, daraltmak, bunaltmak istemiyorum kızcağızı. Ama işte hiç aramasan da olmaz. Arayayım mı?
Yok abi iş arıyor. Şimdi tersler mersler hiç bulaşma. Zaten hala sinirli.
Ben de sinirliyim oğlum. Ben de sinirliyim. O da beni aramasın o zaman. Kimse kimseyi aramasın amına koyayım. Nasıl barışacağız oğlum biz o zaman? Allah Allah. Hayır merakımdan soruyorum.
Ya abi sen büyüksün ya, sen ara. Ama şimdi değil. Tamam hadi.
Bir dakika, bir dakika. Büyük derken sen bana yaşlı mı diyorsun lan?
Karakter olarak Murat abiciğim.
Sen nereden biliyorsun lan Pınar'la ilgili şeyleri tenten? He? Yok Pınar sinirliymişmiş, yok iş bulamazmışmış. Dök bakalım ağzındaki baklavayı.
Anlatırım ama kızmak yok.
Ney?
Ya abi bu manyak resmen bana dadandı ya. Bunun hiç arkadaşı yokmuş ya. Benmişim tek arkadaşı. Sabah öğle akşam gece gündüz yemiyor içmiyor beni arıyor ya. Yok Murat şöyle dedi. Yok Murat şöyle bir herifin teki.
Herif.
Ya ben hayattan soğudum resmen ya. Bir kadının en yakın kankası olmak ne kadar zor bir şeymiş. Dün gece bana yeni bir pet markası sordu.
Ee? Pipet ne lan?
Ya pet pet.
Pet.
Ben orada çaktım durumu.
Ne diyorsun la bebe?
Ne ne diyorsun be? Arada sen varsın diye bir şey de diyemiyorum zaten.
O zaman şey yapmayalım ya. Ben bu kızcağızı arayayım ya. Hasretinden demek ki kafayı yediyse.
Bilmem ben. Hallet şu işleri. Hayır sorunda bir arkadaş anlat anlat bitmiyor dertleri. Hallet şu işleri. Gidiyorum ben.
Ağzından çıkanları kulağın duysun. Resepsiyonist misin, postacı mısın belli değil. Yürü git.
Hallet.
Halvet ne lan hayvan? Neyse şimdi ben sinirlenmeyeyim, şunu bir arayayım ya.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet.
Al işte şimdi açmıyor bak. Hayret bir şey.
O ne lan? Senin var ya.
Alo Mesut.
Alo Pınar. Bebeğim. Sen niye benim telefonlarımı açmıyorsun bakayım?
Murat. Ha, yeni bir iş buldum ben.
Hadi ya. Hayırlı uğurlu olsun. O zaman ne zaman kutluyoruz?
Mesut'u versene sen bana bir.
Ee, seni istiyor Mesut. Sen ne, ne yap, ne, ne, nerede? Al, al konuş, konuş.
Selam. Ne? Ha, ha tabii, tabii olacak öyle, tabii tabii. Haftada yedi.
O ne lan?
Ha, tamam, tamam, tamam. Bay bay. Seni istiyor.
Mesut sen var ya bittin, bittin. Alo?
E hadi gel kutlayalım.
Tek mi geleyim? Tek geleyim ben değil mi? Hadi. Kapat. Kapat. Özelime de ortak oldun köpek. Al şu telefonu. Sinirim bozuluyor. Hoş geldin Pınar.
Hoş bulduk Murat.
Ne içersin? Çay, kahve, kola, gazoz. Ben ısmarlıyorum. Madem kutlama yapıyoruz.
Önce biraz konuşalım, acelem var zaten.
Heh, işte konuşmaya başlamadan ben hemen özür dileyeyim. Zamandan kazanalım.
Özür mü dileyecektin?
Evet ya. O gün seninle biz atıştık ki ondan sonra ben doktora gittim Pınar. Empati eksikliği başlangıcı varmış bende biliyor musun? Hatta o gün başlamış. O yüzden dolayı hayvanlığım için özür dilerim.
Ha, bak bunu hiç beklemiyordum Murat.
E yani senin de o gün muayyen günündü. O yüzden manyaklık ettin. Onu da benim düşünmem lazımdı. Yani hesaplamam lazımdı böyle bir şey Pınar.
Murat, çok mankafalısın biliyor musun?
Estağfurullah.
Tıpkı Mesut'un anlattığı gibisin.
Mesut ne anlattı ki sana benimle ilgili?
Her şeyin abartılı işte Murat. Ya varsın ya yoksun. Ya siyahsın ya beyaz. Bildiğin öküz yani.
Mesut benimle ilgili sana bunları mı söyledi?
Kızarsın, küsersin, birden seversin, kıskanırsın, sonra ağlarsın, sonra gülersin.
Mesut nereden biliyormuş ya benim ne yaşadığımı? Müneccimcide mi çalışmış? Ben şunu gireyim bir bulayım hesabını bir alayım bakalım.
Daha ne istiyorsun dedi bana ya. Tam senin tipin. İş buldum ben.
Vallahi mı? Hayırlı olsun bakalım hadi. Dur tahmin edeyim. Part time?
Yani sayılır. Hani günde üç saat mesai, saatleri belli değil. Çağrılınca gidiyorsun.
Bebeğim çok güzel. Tam istediğin gibi işte. S S K'sı var mı?
Ha yok.
Yemek parası?
O da yok. Da yani yemek problem olmaz dedi patron.
Ücret? Gerçi sen böyle harçlık gibi falan düşünmüştün ama.
Yani pazartesi, salı tatil. Bazen hafta sonları altı saat mesai olabiliyormuş ama ücreti katlıyor o da.
Çift ücret.
Heh, aynen öyle. Ve günlük altı yüz lira.
<laughs> O nasıl bir işmiş ki ya? Heyecandan soramadım. Kız nasıl bir işmiş?
Yani tam belli değil de ama böyle kabaca yabancı şirket yöneticilerini burada ağırlamaca falan. Hani benim İngilizcem var ya, ondan seçmişler beni.
Değil mi Pınar? Şu coğrafyada İngilizce bir tek sende var ya, o yüzden demek ki.
Vallahi üç saatte o para iyiymiş ya.
Ama işte saatleri belli değil. Yani misal bugün öğleden sonra var ama yarın gece olabilirmiş. Yani böyle adres veriyorlar. Ben gidiyorum. Üç saate bitiyor iş. Peşinde altı yüz kağıt. Yeme de yanında yat.
Bir dakika, bir dakika. Bunu sana kim dedi? Patron mu dedi? Cümle içerisinde patron seninle konuşurken yatmak kelimesini kullandı mı Pınar?
Yo, onu ben söyledim de ama yani öyle değil mi? Piyango gibi iş.
Değil işte. Milli piyango gibi Pınar. Acaba diyorum şu şirketi bir araştırsa mıydık?
Ya ne araştıralım Murat? Yani ben bir ay çalışırım, bütün okul harçlarımı çıkartırım ya.
Ama işte bebeğim öyle değil ya. Bu işte bence bir iş var.
Neyse ben gidiyorum zaten.
Bebeğim, bunu bir konuşsaydık.
Tamam yarın konuşuruz zaten ya, bir şey yok.
Ama işte yarın geç olabilir Pınar.
Hadi görüşürüz.